Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli dostlar, Peygamber kıssalarından günümüze hisseler konulu sohbetimizde sizlerle bugün Hz. Yunus Aleyhisselam'ı konuşacağız. Balık sahibi Hz. Yunus Aleyhisselam'ın meşhur kıssasını bilirsiniz. Öfkeli bir halde bulunduğu görev yerini terk edip uzaklaşmak için bindiği gemiden denize atılmış. Büyük bir balık onu yutmuş, sıkıntılı ve karanlık bir gecede her taraftan ümit kesilmiş bir vaziyetteyken senden başka ilah yoktur, seni tenzih ederim, gerçekten ben kötü işler yapmışım diyerek Allah'a yakarmış ve duası kabul edilmiş. Allah'ın rahmetiyle güçsüz bir halde balığın karnından çıkarılmış, kendisine gölge yapması için yanında kabak cinsinden geniş yapraklı yaktin bitkisi yaratılmış ve kurtuluşa erenlerden olmuş. Günahlarına pişman olan ve affedilen kavmine tekrar peygamber olarak geri gönderilmiş. Öncelikle tebliğ vazifesini yürütürken çeşitli güçlüklere katlanmanın ve bu uğurda sabır zırhına bürünmenin şart olduğunu, aksi takdirde çeşitli sıkıntılarla karşılaşılacağını unutmamalıyız. Peki balık, deniz, gece ve hava şartlarının adeta aleyhine ittifak ettikleri Yunus Aleyhisselam'ı o vaziyetten kurtaran sır neydi? Hakikat şu ki bütün insanlar toplanıp onun yardımına koşmak isteseler bile onu bu halden kurtaramazlardı. O bu durumdan ancak hem balığa, hem denize, hem de geceye birden hükmedebilen bir zatın yardımıyla kurtulabilirdi ki o da bütün o sebeplerin yaratıcısı olan Allah'a sığınmış, ondan yardım dilemişti. Allah da onun duasını kabul ederek geceyi, denizi ve balığı onun emrine vermişti. Böylece balığın karnı onun için bir denizaltı hükmüne geçmiş, dalgalı deniz emniyetli bir ova gibi olmuş, gökyüzü bulutlardan arındırılmış, ay adeta bir lamba gibi başının üstünde parlamaya başlamıştı. Biraz önceki sıkıntılar geçmiş, güvenli bir mekanda rahat bir nefes almaya başlamıştı. Şimdi bizler de düşünelim. Hakikatten habersiz bir bakış ile geleceğimiz yani istikbal, onun gecesinden daha karanlık ve korkunç, başı dönmüş dünyamız onun denizinden daha dalgalı, değişken ve korkulu, nefsani istek ve arzularımız onu yutan balıktan daha tehlikeli ve zararlı değil mi? Öyle ki onu yutan balık sadece onun dünya hayatını tehdit ediyorken bizi yutmak isteyen nefis balığı ise ebedi hayatımız olan ahiretimizi tehdit ediyor, belki mahvedecek.
Yine Allah'ın sonsuz rahmet ve mağfiretine sığınan kavminin iman etmeleri sayesinde gelecek olan azaptan kurtulmuş olması da bize şu mesajı vermektedir. Sizler de yaptığınız günah ve isyanlarınızdan vazgeçerek Rabbinize dönerseniz başınıza gelecek olan azaptan kurtulabilir, Rabbinizin nimetlerinden faydalanabilirsiniz. Böylece imanın size hem dünyada hem ahirette fayda vereceğini göreceksiniz. Madem vaziyet budur, bizler de Yunus Aleyhisselam gibi doğrudan doğruya Rabbimize sığınıp ondan yardım dilemeliyiz. Ancak bu şekilde nefsin kötü istek ve arzularına karşı sığınacak güvenli bir limana ulaşabiliriz. Yunus Aleyhisselam kalbindeki imanın dilinde zikre dönüşmesi ile kurtulabildi. Rabbimizin bize de merhamet nazarıyla bakarak kurtarması için bizler de Yunus Aleyhisselam gibi La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin, yani senden başka hiçbir ilah yoktur, seni tenzih ederim, gerçekten ben kötü işler yapmışım diyerek Rabbimize yalvarmalıyız. Geliniz bizler de Yunus Aleyhisselam gibi o münacatın hakikatini içten hissederek kulluk şuuru içinde yaşamaya gayret gösterelim. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.